Gaziantep'te havaların soğumaya başlaması ve kış mevsiminin yaklaşmasıyla birlikte kışlık odun ve kömür satışları arttı. Vatandaşlar kış hazırlıkları yaparak kömür ve odun almaya başlarken son üç ay içinde kömürün altı defa zamlanmasıysa hem esnafı hem vatandaşı mağdur etti.
Bu üç yıldan beri kömür fiyatlarımız bayağı fiyatlar makuldü. Ee, yalnız şu son üç aydan beri ithalatçı firmalar kömürlere altı sefer zam yaptılar. Ben bu e, zamlardan e, tabii direkt biz muhatap olduğumuz için vatandaşla, vatandaş da bize soruyor işte ne oldu da işte bu üç ay içinde kömür bu kadar zamlandı. İthalatçı firmaların dünya piyasalarında şu anda zam olmamasına rağmen bu yaptıkları zamı ben doğru bulmuyorum. Yani kendilerine de çağrım, bu işi bir an önce düzelsinler. Bir kömüre üç ayda altı sefer zam yapılmaz. Bir gerekçesi de yok. Yani dünya piyasalarında kömür yerinde sayarken bu altı sefer zamı ne için yaptınız? Bir açıklamasını en azından bir yaparlarsa biz de vatandaşlarımızla bunu paylaşırız.
Havaların iyiden iyiye soğuduğu şu günlerde vatandaşların ısınma ihtiyacı da arttı. Isınmak için doğalgazın yanı sıra odun ve kömürü de tercih eden vatandaşlar kömürcülerin kapısını çalmaya başladı.
Kömür şu anda son üç dört yıla nazaran bayağı bizim kömür satışlarımız düştü. İşte bunun etken doğalgaz, sosyal dayanışmanın kömür dağıtması, bunun gibi etkenlerin yüzüne şu anda esnafımız zaten zor durumda. Bir de bu zamlardan dolayı şu anda e, bayağı bir satışlarımız düşük vaziyette. Önümüz kış. Vatandaşlarımızın e, kömürlerini almalarını tavsiye ediyorum. Gelen kömürler şu anda elemeler kış e, yaz biraz daha yazın ağzı olduğu için, sonbahar olduğu için daha güzel eleniyor. İşte vatandaşlarımız kömürlerini alırken dikkat etmesi gereken şeyler var. Nedir bu? İşte sosyal medyada tanımadık yerlerden kömürlerini almasınlar.
Artık kış yaklaşıyor. Esnafımız yavaş yavaş kış hazırlıklarını yapıyor. Odun kömürünü temin ediyor. İşte bir ay önce sattığımız kömür şu an yedi bin yedi bin beş yüze kalktı. Bu sefer e, milletin alım gücü çok zayıf. Asgari ücretten çalışıyor. Kiraya mı versin, kömüre mi versin, e, elektrik faturasına mı versin, suya mı versin? İki ayda yedi defa zam geldi. Ben adama vermişim altıya. Şimdi oğlu istiyor. Ben diyorum altı buçuk, yedi. Ya diyor ben altıya saydın diyor. Oğluma da aynı bu, bu fiyata say. Millete halı vakti yerinde olanlar doğal gaza geçti. İşte kırsal kesim kaldı, köyler kaldı. E, geçen senelere göre gitgide azalıyor.